Bu sana yazdığım son satırlar Bu dinlediğim son şarkı Bizim üstümüze söylenmiş Kilit vurdum kalbime, umutlarıma Ne bundan böyle sevdaya dair bir şeyler Beklenebilir yüreğimden Ne de nefret edebilirim birinden Ben hamal değilim ki Hep kahrını taşıyayım ömrün alın artık üzerimden Hayata dair ne varsa Alın sevdaya dair acıları Paylaşın aranızda Sen sanıyorsun ki kolay geliyor gidişim bana Arkanı döndüğün ilk andan Gözlerim gülecek mi yeniden sanıyorsun Söylesene Sen ne sanıyorsun aşkı sevgiyi söylesene. Kolay olan kaçmaksa, yalansa, vazgeçişse ben zor olanı seçiyorum ve seni hala seviyorum. Sen öyle san, farz et ki her şey çok kolay. Gittiğini sandın sen, giderken bende kalanlarını, yani seni, yani aşkı, yani bizi alamayacaksın benden. Geri vermeyeceğim onları. Benim onlar. Bana ait. Biliyor musun acı olan asla gidişin değil. Belki bir gün sevmeyi öğrendiğinde yanında ben olmayacağım. Bir sabah gözlerini yeni doğan güne açtığında başkası olacak yatağında. Benim içinse sadece sen var olacaksın her yerde. Ve işte ilk defa o gün sebepsiz ağlayacağım. O gün yağan yağmur gizlemeyecek gözyaşlarımı. Kim bilir belki de aynadaki hayalin ilk kez asacak suratını bana. Ve o sabah sensiz ve üşümüş uyanacağım. Her şeyin bir bedeni var, biliyorum. Ve ben de bu bedeli ödüyorum. Ödediğim bedel sensizlik, yalnızlık, aşksızlık. Oysa yüreğim her şeye rağmen mutlu olmanı diliyor. Seni bulduğum yerden başlıyorum yürümeye. Seni düşünüyor ve gecenin ayazında üşüyorum. Veda bile etmeden gidişin geliyor aklıma. Sadece susuyorum.